Şuradaki sürüye bak. Gördün mü?
Evet.
Koşuyorlar. Suyun üzerinde koşan orkinos mu olur lan? Allah pardon. Bak yakında ama ters rüzgar mümkün değil gitmez. Gördün mü?
Evet. Ama atamadım ben.
Yok, mümkün değil.
Evet.
Şimdi atarsan 10 metre önüne düşer. Havada duruyor, geri geliyor şamandıra. Canım bir gelirsen işimiz var hadi. Ha geliyor lan. Gördün mü nasıl geldi gördün mü? <laughs> Bayılmamış. Balık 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 takip. Anlat. Anlat.
Yok.
Mümkün değil.
Aynılar çıktılar. Aynı yerden çıktılar.
Kardeşin atleti mi lan bu? <laughs> Çorladın hayvan.
Herhalde.
<laughs>